Arkadaşlar, şimdi sizlere ağlayan kek, ağlayan pasta tarifi yapacağım. Sizler için bunu kanalıma koyacağım. Biz çok severek yiyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi çikolatalı sosumuz var. Şöyle Kartador'un. Ben genellikle Kartador markasını tercih ediyorum bu tür ürünlerde. Yani krem şantisi olsun, çikolatalı sosu olsun. Gayet güzel. Kartador'un çikolatalı sosunu koyuyorum. Ve üzerine 2,5 su bardağı sütümü ilave edeceğim. Bunu karıştırarak pişireceğim. Soğumaya bırakacağım. Daha sonra kekimi hazırlayacağım. 2,5 su bardağı sütümü de ilave ettim. Şimdi ben bunu karıştırarak kaynayınca alacağım. Altını kapatacağım. Ocaktan alacağım. Ve soğumaya bırakacağım. Daha sonra kekimi hazırlayacağım. İnşallah. Çikolatalı sosu kendiniz de hazırlayabilirsiniz evde bulunan malzemelerle, kakaoyla vesaire. Ama biz pratik olsun diye böyle bir ağlayan kek ürettik. <laughs> Yani bu çikolatalı sosu hazır paket alıyoruz. Krem şantisini hazır paket alıyorum. Sadece kekini evde yapıyorum. Ve daha pratik oluyor ve daha güzel oluyor. Benim inancım o. Tabii siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ama en pratiği budur arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Şöyle karıştırarak dibine yapışmasın. Karıştırarak kaynıyor. Pişince alıyoruz. Zaten pişti, kaynadı. Çok güzel bir çikolatalı sos oldu. Şimdi kekimi hazırlayacağım. 3 yumurta koyuyorum ben. Eğer yumurtalarınız küçük veya orta ise 4 yumurta koyun. Benimkiler büyük olduğu için 3 yumurta koyuyorum. 1 paket kabartma tozu, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 2 çorba kaşığı süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un. Ama unu elemiş olmanız lazım. Burada çikolatalı sosum kaynadı, bekliyor soğusun diye. Şimdi ben ilk önce 1 su bardağı şekeri ve 3 yumurtayı koyup mikserle yüksek, biraz yavaş, biraz yüksek hızda Krem şanti kıvamına gelecek şekilde, yani böyle biraz beyazlayacak şekilde çırpacağım. İlk önce onları çırpacağım. Sırasıyla diğer malzemelerimi koyacağım. Yumurtamı koydum. 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Benim bardağım 200 milimden biraz fazla olduğu için birazcık az koyuyorum şekeri. Yani tam tamını doldurmuyorum. Eğer sizin bardağınız 200 milimlik standart bir bardaksa tam tamına bardağı doldurabilirsiniz şekerle. Evet, kıvamımız hazır oldu. Yumurta ve şeker çırpıldı. Çok da güzel oldu. Şimdi sırasıyla malzemelerimi koyacağım. Sıvı malzemelerimden başlıyorum. İlk önce sıvı yağımı, sütümü ilave ettim. Kabartma tozumu, kakaomu ve 1,5 su bardağı elenmiş unumu ilave ettim. Şimdi bakacağım. Karıştıracağım. Hamurumun kıvamı nasıl? Kek hamurumun kıvamı nasıl? Biraz ortalığı da batırdım yani. Her zaman gibi. Şimdi her zaman gibi derken birazcık un dökmüşüm şuraya. O kadarcık. Normalde gayet iyi yapıyorum yani. Fırınımı ayarladım. 170 dereceye alt üst pişecek şekilde. Şimdi fırınım ısınıyor. Ve kek hamurum. Fırın kabım böyle. Kare bir borcam. 28'e 28 ölçüsü. Yani böyle bir borcama çok güzel rahatlıkla bu kek ölçüsü oluyor. Yani bu tarz bir borcamda yapabilirsiniz. Yuvarlak olur, kare olur, artık nasıl dilerseniz. Kek hamurum bu şekil. Şöyle. Yani çok sert olmayacak, çok sıvı olmayacak. Ortası. Ve ben şimdi bunu fırına süreceğim. Arkadaşlar kekimizi koyduk. Hamurumuzu pişmesi için 35 dakika bekleyeceğiz. Çünkü süresi 35 dakika. 35 dakika sonra pişecek. Zaten 30-35. Dakikalarda fırınınızın şeyine göre bakarsınız. Kürdanla veya çatalla pişmiş mi pişmemiş mi diye için alabilirsiniz. Ondan sonra ben şimdi krem şantimi hazırlamaya geçeceğim. Bu piştikten sonra Üzerine krem şanti. Krem şantimin üzerine çikolatalı sosumu koyacağım. Ama çikolatalı sos muhakkak ki muhakkak soğumuş olması lazım. Sıcak olursa olmaz yani. Soğumuş olması lazım. Evet arkadaşlar, kekimiz pişe dursun. Biz şimdi krem şantiyi yapacağız. Yine aynı şekilde Kartador kullanıyorum. Bugün Kartador'u çok kullandım. Reklamda almıyorum. İnşallah bana Kartador artık birkaç puding, birkaç krem şanti yani gönderir artık yani. Bekliyorum ondan. Çok seviyorum çünkü ürünlerini. Yani şu şekilde seviyorum. Kıvamları falan çok iyi oluyor. Krem şantisi olsun, çikolatalı sosu olsun. Ben çok beğeniyorum. Gerçekten Kartador kullanıyorum. Bir su bardağı suyum. Ay, su değil, sütüm. Buzdolabında soğutulmuş bir su bardağı süt katıyorum krem şantimin üzerine. Ve yine aynı şekilde mikserle çırpacağım. Evet arkadaşlar, krem şantimizin kıvamı da çok güzel oldu. Ben şimdi bunu buzdolabına koyacağım. Biraz soğusun. Sonra kekimi çıkartacağım. Kekimi bakalım ne kadar sürede pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen sütünüzü döküyorsunuz. Böyle çatalla biraz deldikten sonra sütünüzü döküyorsunuz. Hemen zaten içine çekiyor kek sütü. Yumuşak bir kek oluyor. Gayet yumuşadı. Evet arkadaşlar, benim kekim 20 dakikalık bir sürede pişti. Ve ben bunu şimdi biraz böyle çatalla deleceğim. 2 su bardağı süt dökeceğim üzerine. 2 su bardağı süt var şu anda orada.
Ondan sonracığıma krem şantisini koyacağım. Çikolatalı sosumu koyacağım. Fırınınıza göre ayarlarsınız artık. Ben 30-35 dedim ama hani 20 15. dakikadan sonra ayarlarsınız. Çünkü benim ilk fırınım yani 30 dakikada anca pişiriyordu bir keki. Şimdi bu 15, 20, 25. dakikada hemen pişiriyor. Gayet de güzel oldu. Çünkü ben bunun üzerine çocuk istedi, ufak bir dilim ona verdim ve kekin içi böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle delik delik ve sütü gayet iyi güzel çekti. Şimdi krem şantisini sürüyorum. Böyle güzelce her tarafını kaplayacak bir şekilde krem şantisini sürüyoruz. Yani ben bu keki çok yaptım ve çok yedik ve çok da isteniyor. Çocuklar tarafından müthiş bir şekilde seviliyor. Gelen misafirlerime de genellikle bundan yapıyorum. Çok güzel oluyor. Hem pratik hem de tadı harika. Yani sadece keki bile yiyebilirsiniz. Yani tek kek bile çok güzel. Şimdi bu diğer kekler gibi böyle çok kabarmaz. Çünkü zaten biz böyle istiyoruz. Üstünü çünkü krem şantisiyle, çikolatalı sosuyla kapladığımız için zaten gerek yani olmaması lazım, kabarmaması lazım. Bu kadar kabarması, bu kadar olması bizim için çok iyi. Evet, krem şantisini sürdüm. Tabii yine hala krem şantimiz var. Çocuk soslu beklemediği için bekleyemedi, sabırsız. O yüzden çok küçük bir dilim kestim. Yani tatlıcıyız. Hepimiz bir tatlıcıyız. Böyle arada krizimiz tutuyor. Tatlı krizlerimiz. Çok güzel oldu. Şimdi ben çikolatalı sosunu koyacağım. Arkadaşlar krem şantisini koyduk. Şimdi çikolatalı sosunu koyacağım. Ama çikolatalı sosunun muhakkak soğuması lazım. Şimdi çikolatalı sosunu üzerine koyuyorum.
Ve ben bunu 3 saat, 4 saat buzdolabında dinlendireceğim. Ondan sonra üstüne işte finduk. Üstüne fındık, Hindistan cevizi, Antep fıstığı, artık ne koymak isterseniz onu koyup servis edebilirsiniz.